Çok, çok, çok var. yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan yalan söyleme gözlerime Gözlerime bak Nasıl oldu Gözlerine kandı Nasıl oldu Gözlerine kandı Döner başım yine gözlerine la Çünkü gözlerine la Çünkü gözlerine la Yardım et, yardım et, yardım et Yardım et, yardım et, yardım et Bilirsin bu çocuk dalgın hep Dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et Bilirsin bu çocuk dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın İnan senden geçemiyorum Aha. Yine sarhoş oldum geciliyorum Aha. Aklımda sorular çözemiyorum Gündüz mü gece mi bu göremiyorum Tek de suç Deme sakın bana etmem kabul Geçsen de vur Beni her seferinde böyle yaparak kesen de tuş Geçmez gurur Ömrümü tüketip pişirir isem de tuz Nereden bulur düştüm bu belaya Bir kere geliyor erken sonum Erken sonum Alsam bir dal yine dudaklarından Boşver geçiyor bir ömür gerek yok Uzatmanın da Uzatmanın Buruk bir şarkısın kulaklarımda Hayat inan bıktım geçilmiyor tuzaklarından Yalan söyleme gözlerime bak Yalan söyleme gözlerime bak yalan söyleme Gözlerime bak, gözlerime bak Gözlerime bak Yalan söyleme, gözlerime bak Bu kez yalan, yalan söyleme Gözlerime bak Bu kez yalan, yalan söyleme Gözlerime bak Bu kez gözlerime bak Bu kez gözlerime bak Nasıl oldu gözlerine kandı <Sessizlik> Nasıl oldu gözlerine kandı yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et bilirsin bu çocuk dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın hep yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et bilirsin bu çocuk dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın